Boran. Boran abi. Ecmel'in oğlu.
Ne?
Sence ne zaman başlayacaklar?
Kadın herhalde.
Niye, aksi düşünülemiyor mu?
Güzel kim?
Mine Hanım.
Alya'nın kararsızlığı ekranlara yansırken Deniz'in amcasını görmesiyle rota tekrardan değiştirdi. Alya bu durumda gitmekten vazgeçti. Bu durum ikilimizin birbirini kaybetme duygusunu derin hissettirdi. Alya ve Cihan arasındaki tatlı atışmalar bizlerle oldu. Öte yandan ise Kaya ve Nare'nin abisinin üzerine gitmesi artık son noktaya getirdi. Cihan ve Sadakat gerçekleri söyledi. Bu durum Kaya ve Nare'yi öfkelendirirken bir yandan da bir çıkmaza sürükledi. Şahin ise öfkesine ve hırsına yenik düşerek Cihan'a meydan okumak için her şeyi yaptı. Şahin Ecmel'i hastaneden kaçırarak savaşın başlamasına ön ayak oldu. Diğer taraftan ise Mine'nin kıskançlıkları giderek arttı. Mine Cihan'ı kaybetmemek için uğraşırken Cihan ile karşı karşıya gelmesine neden oldu. Sizce Alya ve Cihan aşkı başlıyor mu? Yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.